Seni yerine alıyoruz. Alkışlarla Emel'i podyuma davet ediyoruz. Hoş geldin Emel.
Hoş buldum Seray Hanımcığım.
Alışverişine bir gidelim.
Gidelim.
Günaydın Emel.
Günaydın dış ses.
Nasılsın bugün?
Dünden sonra tabii ki üzgün ama bu beni üzmez kamçılar. Bugüne damgamı vurmam lazım.
Dün aldığın 8 puan seni epey üzdü sanırım.
Ya dün gerçekten herhalde suyla biz konsepti yanlış anlamışız dış ses. Ya bizden başka saçmalayan olmamış. Dolayısıyla üzüldüm, çok üzüldüm. Yani zaten kendim bile kendi kombinimden emin olamadım yani.
Gülşah Hanım'ın yaptığı şaka da cabası oldu galiba.
Çok üzüldüm ya, gidiyorum zannettim. Sanki geçen seneki gibi finale bir kala eğleneceğim zannettim dış ses. Aa, suyun umurunda bile olmadı biliyor musun?
Neden öyle oldu peki?
Ya diyorum ya ben her zaman dış ses. Bu yarışmayı en çok önemseyenlerden başında geliyorum ben.
Bir an önce alışverişe başlayalım mı? Ne dersin?
Hemen başlayalım ses. Vakit kaybetmeyelim. Günaydın, günaydın. Bugün bizim bir konseptimiz var. İmzanı at. Geçen sezon biliyorsun sizinle çok imzalar attık. O yüzden böyle şık pantolon takımları bakmak istiyorum, elbiseler bakmak istiyorum. Var mı beden? O zaman hemen başlayalım dış ses. Evet dış ses. Üzerimde şifon, efil efil, tiril tiril çok tarz bir elbise var. Bu tip elbiseler de bende çok beğeniliyor. Asimetrik kesimle. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Sanki üzerinizde bir elbise yokmuş kadar hafif ve güzel. Fiyatımız 200 TL'ymiş.
Bu elbiseyi nasıl kendi tarzına yansıtırsın?
Şimdi şöyle, zaten ben bu tarz elbiselerle çok beğenildim ve çok iyi puanlar aldığım zamanlar çok oldu. Bu da onlardan bir tanesi, asimetrik kesimli, sadece şifon tarzında olması. Tabii yaz geldiği için bunun kalın bazda değişik değişik modellerinden giyip tam puan almıştım, çok vardı ses. O yüzden Emel Başkan'ın imza attığı kombinlerden bir tanesi tabii ki.
Podyuma tokat attığın kombinler arasında yer alabilir mi?
Tokat attığım kombinler mesela kotlarla falan çok beğeniyor Gülşah Hanım beni. Kot kombinlerle, pantolonlu. Ona da bakacağım. Yani genelde tokatı bize maalesef Özde'ye attırdıkları için podyumda. Gerçi o tokat bana hiç gelmiş değil ama Ferda genelde böyle yapıyor.
Yanağını çeviriyor diyorsun yani. Özde'nin podyuma tokat attığına inanmıyorsun sanırım.
Asla inanmıyorum. Özde çok avantajlı bir beden olduğu için zaten şurada bak gördüğün karşıdaki manken var ya. Gel gel sana bir şey göstereceğim gel. Şimdi şu manken Özde'nin bedeninde bir manken dış ses. Buna ne giydirsen sıkıntı yaşıyorsun. Ya bacaktan problem var ya göğüsten ya belden, ama şuna bak, bu askıya hangisini giydirirsen giydir. Pantolon giydir, elbise giydir. Zaten indir, hani şurayı görme yüzü. Sal gitsin, her türlü giydirirsin ya. Evet dış ses. Ben de en çok beğenilen parçalardan bir tanesi de hemen görmüş olduğun gibi İspanyol paça pantolonlar. Bacak avantajından dolayı çok iyi taşıdığımı söylerler her zaman. Çok şık bir pantolon var. Hemen gördüğün gibi üstümde. Üzerine de tarz bir bluz yaptım. Elime bir clutch, siyah topuklu stiletto. İşte Emel Başkan geliyor. Woohoo!
Ferda Nur sabah kendisinin imza kombinleri olduğunu söyledi.
Bugün imza tarzı Var.
Evet, elenenler olacak.
Ne giyeceğini bilemeyip başkalarına soranlar var mesela.
Başkaları senin imza tarzın ne tam olarak Ferda Nurcuğum?
Benim var canım her... En azından mesela o çok söylediğiniz Madonna elbise ya da o eteğini bağlama olayı var.
Kötü giyinme. Düğüm var.
Senin ne olayın var çok merak ediyorum.
Ben de genellikle mini giyiyorum. Bunun açıklamasını da sana yapacak değilim.
Ondan mı insanlara soruyordun sabah?
Neyi soruyorum ya?
Benim imzam ne diye?
Başka yok ki kız, yani kız döküş olduğu için bir kere zaten o şeyde beğenildi bağlamada. Bir de o Madonna yaka elbiseleri 6 kez farklı farklı aynı modelden tekrarını giydiği için beğenildiği için başka bir tarzı yok. Dış ses kızım. O da kendi öyle atıyor, yapma. Bak bu podyumda senin bir tek imzan olabilir. Hemen açıklıyorum, o fırtlamış kıyafetlerin. Benim sayemde bana demode demode derken arkamdan koştuğun, alışveriş yaptığın mağazalar sayesinde son dönemde aldığım puanlara teşekkür etmen lazım. Yoksa senin imzan fırtlamış Ferda Nur. Dolayısıyla bugün podyuma fırtlamış Ferda Nur olarak çıkman lazım. Uhu. Emel Başkan başka bir kombine gidiyor. Emel Başkan biliyorsun aylarca bu podyumda imzasını attı dış ses. Şimdi de çıkaracağı single'la imza atmaya geliyor. Uhu. Aa ne geliyor?
Hayırlı olsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Yeni single'ınız.
Ay çok mersi. Bakar mısın dış ses? Kahveler yapılmış. Yine pastalarımız gelmiş. Çikolatalarımız. Bakar mısın? Zaten her geldiğimizde mağazada biliyorsun ağırlanıyoruz bu şekilde. İşte star olmak böyle bir şey.
Afiyet olsun ama artık kombininden bahsetmeye ne dersin?
Bu bir kot tarzında bir pantolon. Üzerinde böyle şifon, biliyorsun şifonlar yaz çok moda oluyor. Şifon bir bluz şeklinde bir kıyafet. Hemen şöyle göstermek istiyorum.
Bu güzel kombinin fiyatını da öğrenelim mi?
Bu harika kombin, pantolonumuz 120 lira, bluzumuz 100 lira. Bugün tam puan almam lazım. Dış ses oyalama beni, gidiyorum ben, hadi başka kombine. Evet, kombin yarışı devam ediyor şu an. Emel Başkan hala kombin seçmeye devam ediyor gördüğün gibi. Üzerimde az önce tarif ettiğim gibi geniş paçalı bir pantolon var, kumaş dış ses. Üstünde de böyle şifon bir bluz.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Fiyatımız pantolonumuz 200 TL, şifon bluzumuz 100 TL. International Emel Başkan geliyor. International reklamlarım dönüyor yurt dışında. Özlediyor ya dış ses. Şu an totalde ne kadar tuttu, bana ne kadar indirim yapacaksınız? Hemen onu öğrenmek istiyorum.
Toplamda 350 TL. Size %50 Emel Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. O zaman fişini alıyorum ve kaçıyoruz dış ses. Bir de buradan takı aldım ekstradan ama küçük bir takı daha almayı düşünüyorum.
Aksesuarını da görebilir miyiz?
Evet dış ses, şöyle bir takı. Çok teşekkür ediyoruz ikramlar için, samimiyetiniz için. Diyorum dış ses, hadi gidelim. Yeşil ördek gibi daldım çöllere. Ayağımda görmüş olduğunuz bu mükemmel stiletto arkadaşlar. Öncelikle büyük beden kadınların özellikle giymesini tavsiye ettiğim bir ayakkabı. Neden? Sizi daha kalça olarak da sizi daha dar gösteriyor ve daha zarif, daha zayıf gösteriyor. Fiyatımız 190 lira. Üstelik fiyatı da çok uygun piyasadaki stilettolara göre. Hemen takipçilerime de özel indirim var diyorum. Kaçırmayın diyorum. Bakıyorum koşarak Asya Avrupa'dan geliyorlar.
Çantana da karar verdin mi?
Sen o güzel ayakkabıları çeker misin? Ben çanta arayışında bulunayım.
Çantanın fiyatı ne kadarmış peki?
Çantalar 200 lira falan, 300 lira değişiyor. Acaba şu olur mu ya?
Şık bir değişik bir çanta baksam dedim.
İçine sindiyse neden olmasın?
Dış ses, ben karar verip hemen kasaya gelsem olur mu?
Olur tabii ki.
Evet, ayakkabı ve çantamı seçtim.
Çok güzel bir kombin yapmışsın.
Aa, çok güzel fiyatlar da biraz.
150 150 300 lira yapıyor Emel Hanım. Siz de %50 indirimimiz olduğu için 150 verdiğinizde tamamdır.
Yüzde. Çok teşekkür ederim Nazif Bey.
Teşekkür ederim.
O zaman hemen parasını ödüyorum. Fişini alabilir miyim?
Poşetinizi açar mısın?
Tabii ki.
4 dakika süren kaldı Emel.
Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim, çok mersi. Halka küpe var mı ya da böyle o tarz bir şey var mı? Bir bakacağım hemen de ses. Halkalar sadece bunlar mı?
Başka bir şey almayacaksan kasada buluşabiliriz.
Ve küpümü seçip hemen kasaya geliyorum dış ses.